Allah aşkına Said Nursi mi yeni Türkiye'yi temsil edecek? Said Nursi'ye baktığımızda hangi hakla Said Nursi'nin evi için devlet kaynaklarından para aktarılabilir? Bu hakkı aktarılmamalı tabii ki.
Aktarılmamalı mı?
Sabahattin Ali'nin evi alınsa ya da Sinop cezaevi yapılsa karşı çıkar mısın?
Kardeşim bak, Sabahattin Ali ile Said Nursi başka alanlardadır.
Niye?
Şundan bir kere Said Nursi'nin yazdığı adına Risale-i Nur denilen eserlerin İslami açıdan hiçbir karşılığı, hiçbir değeri yoktur.
İkisi de Türkiye'nin kültür hayatında, ikisi düşünce adamı. Biri sanat adamı. Yapma Allah'ını seversen, Allah'ını seversen bak bu toplumun çoğunluğuna hakaret ediyorsun.
Tabii ki yoktur kardeşim. Bak bir saniye. Hakaretle ne ilgisi var?
Said Nursi bu milletin çoğunluğu sever.
Bunu ben söylemiyorum.
Yapma, etme.
Bütün İslami aydınlar, entelektüeller Risale-i Nur'da yer alan metinlerin hiçbir İslami karşılığının olmadığını en az
Kim söylüyor ya? Kim söylüyor, böyle bir laf olur mu? Nasıl olmadı ya?
Şimdi
Bütün İslam alemi Said Nursi ile ilgili yüzlerce kitap yayınladı.
bu ne biliyor musunuz? Bu şu. Nereden baktığınızla ilgili. Eğer hayır, sizin gibi düşünen birisi olaya baktığı zaman o Risale-i Nur'ları İslam'la örtüşmeyen farklı bulabilirsin.
Bir kere bu milletin çoğunluğu seviyor Said Nursi. Önce onu sen kabul et. Sen anlamsız bulabilirsin.
anlamsız demiyorum ben.
Hayır.
Diyorum ki İslami literatürde, İslami kültürde hangi karşılığı var?
Bak Türkiye'deki çok yanlış. İlahiyatçıların %80'i için Said Nursi muteber bir şahsiyettir. Toplumun da %65-70'i için muteber bir şahsiyettir.
Dünyada kimi etkilemiş Said Nursi? Hangi İslam aydınını etkilemiş?
Efendim? Evet.
Türklerin dışında başka bir yerde okunuyor mu?
İslami organizasyon.
İkincisi, gelelim Said
Yok var Arap.
Hayır, şu ev
Nursi'nin ev
Bak yanlış düşünüyorsun.
meselesi az sonra Vali
Ben bu
meselesine gelelim.
Bey'i de telefona bağlayacağız da.
entelektüel tartışmalara girmeyelim ama İbrahim Aburabi var mesela. Said Nursi üzerine doktora tezi yazdı. Şerif Mardin Said Nursi üzerine doktora tezi yazdı.
Şerif Mardin de Nurcudur, onun için yazıyor canım.
Şerif Mardin nesin Nurcu ne yaptı Allah seversen?
Tabii ki nedir? Nurcudur tabii, gizli Nurcudur.
Şerif Mardin'in de Nurcu.
Gelelim esas... Ya Rasim bak.
Ayşe Arman da Nurcu diyeceksin.
Kardeşim Allah Allah, laf mı yani akrabası diye?
Akrabası Ayşe Arman da Nurcu diyeceksin. Hayır, çok aynı kafadalar. Yani Şerif
Şimdi
Şimdi
Mardin şu an Şerif
şöyle
esas meseleye gelelim.
Mardin çoğunlukla
dur. Hayır,
Burada bir
Kemalistleri desteklerler.
Cumhuriyet Türkiye'sinde şu Isparta'daki olay, Said Nursi'nin yaşadığı evin valilik tarafından alınması, onarılması ve kültür evine dönüştürülmesi
Bir Ayşe Arman'a Nurcu demedin kaldı.
doğru bulmuyorum ben. Neden doğru bulmuyorum?
doğru buluyorsun.
Bir kere Said
O vali tutuklanmalı değil mi sence? Said Nursi evi açtı.
Nursi'nin evini kamu kaynağıyla yapmak, kamu kaynağıyla onarmak doğru değil.
Said Nursi'nin evi değil.
Yani sürgünde 7 yıl kaldı, sürgünde kaldığı yeri yapmak doğru değil.
Orası yaşadığı ev.
Burada ben yeni Türkiye'yi görmüyorum.
Bir İslam mütefekkiri olan Bediüzzaman Said Nursi'ye haksızlık
Kardeşim benim dindar olmadığımı nereden biliyorsun sen? Elinde bir...
Rasim Barış Cübbeli Ahmet Hoca, Ahmet Ünlü
ettim. Buyur.
Buyursun.
telefona bağlanmak istemiş.
Said Nursi konusunda konuşmak istedi.
Bilmiyorum yani şu anda hatta. Sayın Ünlü, iyi akşamlar efendim.
Sayın Ünlü.
Cübbeli Hoca canlı yayında.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Hoş geldiniz Objektif'e. Buyurun efendim, bağlanmak istemişsiniz.
Hoş bulduk. Yok, ben bağlanmak istediğim şöyle, ben Sayın Valimle marifetimiz var eski. Onunla ilgili bir program olacağını haber aldık.
Evet.
Kendisi canlı yayında olacak sizle diye haber aldığım için.
Evet. Vali Bey programın ilk bölümünde buradaydı. Canlı yayında, telefondaydı.
Evet. Evet, onunla ilgili yani kendisi canlı olacak diye o şekil bilgi aldığım için ben de dedim hani bir iki muhabbet ederiz sizinle de efendim hemşeriliğimiz var, komşuluğumuz var vasıtasıyla sizin de programımıza katılamadık evvelce.
Evet.
Çağırdınız, gelemedik, edemedik. Dedim bari bir telefonla bir marifet olsun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi misiniz?
Şimdi bugün biz eski Türkiye, yeni Türkiye'yi tartışıyoruz ve Isparta'da da Said Nursi'nin 7 yıl sürgün yaşadığı evin devlet olanaklarıyla onarılıp kültür evine dönüştürülmesini yeni Türkiye'nin bir fotoğrafı olarak seyircilerimize önüne getirdik.
Afiyettesiniz.
Burada Barış Arkadaş var, gazeteci arkadaşımız, Ergün Göknel Bey var ve Rasim Ozan Kütahyalı var.
Evet.
Rasim Ozan Kütahyalı bu Isparta Valisi Sayın Oğuz'un yaptığı bu evin onarılması devlet eliyle, devlet olanaklarıyla onarılmasını yeni Türkiye'nin güzel bir fotoğrafı olarak gördü ve öyle de destekledi.
Destekliyor. Çok çok yararlı oruç.
Barış Arkadaş da tam karşısında dedi ki devlet olanaklarıyla bunun yapılması yakışık alan bir davranış değildir. Doğru mu? Doğru mu söylüyorum?
Yani benim konum değil o. Ben gittim birkaç ay evvel ziyaret ettim. Ben de eve de gittim ziyaret ettim. Yani hakikaten feyizli, bereketli buldum. Ondan sonra
Cübbeli Hocam, ben size bir soru sormak istiyorum. Barış diyor ki İslam alimleri, ilahiyatçılar, İslami çevreler Said Nursi İslami saymaz, Said Nursi itibar etmez. Ben de dedim ki %90 İslami kesim Bediüzzaman Said Nursi'ye itibar eder. Böyle bir şey yoktur. Siz ne diyorsunuz? Sizin bu konuda görüşünüz önemli bence.
yok estağfurullah, yani İslam aleminde ben şeyi önce şeyi yani devlet olanaklarıyla yapılmış yapılmamış o konuları bilmem. O konular benim alanıma da girmez. Fetvaya da tabi değil. O konuda bir şeyim yok, yorumum yok. Ancak dini açıdan ben de sizi izledim başından beri. Yani Üstad Bediüzzaman Hazretleri dünyada tabii bir Arap aleminde de çok tanışlarımız var. Her yerde tanınan, itibar edilen, saygı duyulan, Arapçaya, eserleri Arapçaya İngilizceye çevrilmiş, dünyada çok yayılmış kıymetli bir alimdir.
Tabii. Saygı duyulan.
Bir defa çok büyük bir alimdir. Yani öyle medrese alimidir.
Tabii.
Molla denince tabii ki bu İran mollalarını anlamayalım.
Mütefekkirdir, büyük bir mütefekkirdir değil mi hocam?
Onlarla işimiz yok. Bu İslam'da molla 12 fenni bilen kişiye molla denir. Dolayısıyla hakikaten molladır. Yani çok hem Osmanlı medreselerinde bütün ilimlere haiz bir zattır. Ve takva sahibi, zühd üzere yaşamış, dünyaya meyletmemiş. Bir de insanların iman ve itikat noktasının zayıfladığı günlerde diğer teferruata değil de artık milletin hani Allah inancı, İslam inancı, ahiret inancını diri tutmak lazım şeklinde çok iyi bir tespit yapmış. Güne göre, gündeme göre o günün şartlarında büyük hizmetleri olmuş ve hatta şimdi bile birçok kader konusu, iman konusu, itikat, ahiret konusunda efendim kendisinden, eserlerinden alimler istifade ediyorlar ve nakiller yapıyorlar. Yani ama ve lakin tabii ki Barış arkadaş efendim kardeşimiz demin bazı şeyler söyledi. Ben o siyasi şeyleri bilemem o kadar. Yani siyasi cephelerden, ama ben Kurtuluş Savaşı'nı desteklediğini biliyorum.
Barış ona karşı çıkıyor.
Ondan sonra hakikaten yani birçok nesil yetiştirmiş ve çok imanlı, dürüst, namuslu, yani vatana millete bağlı hizmet eden çok insanlar yetiştirdiğinin şahidiyim. Şu anda da hala uzantıları devam ediyor.
Ki Cübbeli Hoca Nur hareketlerinin içinde değildir. Değil mi hocam?
Evet.
Siz Nurcu hareketlerinin içinde değilsiniz.
Değil.
Ona rağmen dışarıdan biri olarak bunu söylüyorsunuz değil mi?
Yok, ben tabii ben Nurcu Hareketi'yle yani yetişmiş değilim. Ben Mahmud Efendi Hazretleri'nin yanında yetişmişim.
Evet.
Peki ben telefonla böyle çok kısa süre sizinle görüşüyoruz ama bir gün sizin de müsait olduğunuz bir zaman size objektifte ağırlamak isteriz.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah. Sağ olun, hürmetler olsun efendim.
Peki, görüşmek üzere. Sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun efendim, sağ olun efendim.
Sağ olun. Evet, şimdi yine Twitter'dan